Türkiye'de rehber köpek sahibi görme engelli bireyler trafikte maalesef bir takım sorunlar yaşamaktadır. Peki ne tarz sorunlar yaşıyorlar? Rehber köpeklere, onlara nasıl yardımcı olmalıyız? Çok kısa onlardan bahsetmek istiyorum. Rehber köpekler bildiğiniz üzere görme engelli bireylere eşlik etmesi için, kılavuzluk etmesi için özel eğitim almış köpeklerdir. Birinci Dünya Savaşı'nda görme yetisini kaybeden askerlere Almanya'da rehber köpekler yetiştiriliyor eşlik etmesi için. İlk rehber köpekler okula açılıyor. Daha sonra Almanya'dan sonra farklı ülkelerde de rehber köpekler okulu açılıyor. Almanya sadece kendi ülkesindeki görme yetisini kaybeden kişilere değil, Avrupa'nın çeşitli ülkelerindeki yerlere de görme engelli bireylere rehber köpekleri gönderiyor. Bu sayede rehber köpeklerin kullanılması görme engelli bireyler tarafından onlara eşlik etmesi dünya genelinde yaygınlaşmaya başlıyor. Ülkemizde de 4 tane rehber köpek bulunmaktadır. Bununla ilgili de Rehber Köpekler Derneği mevcuttur. Arzu eden girip inceleyebilir sitelerinden daha detaylı bilgi için. Rehber köpek sahibi görme engelli arkadaşlarımız genelde trafikte yaşadığı sorunları anlatırken onların görev köpeği olduğunu bilmeyen birçok kişinin aniden sevmeye çalıştığını, ay çok tatlı deyip veya tasmasına uzandığını, sevmek istediğini söylüyor. Bu köpekleri sevmememiz gerekiyor. Neden? Çünkü görev başında. Bu köpeğin eğer dikkati dağılırsa eğer görme engelli bireyin de hayatını tehlikeye sokabilirsiniz. Bu köpeklerin özel tasmaları var ve tasmalarında zaten sahibim görmüyor, lütfen dokunmayın, ona rehberlik ediyorum yazıyor. Bu köpekleri sevmememiz, dikkatlerini dağıtmamamız gerekiyor. Onun dışında yaşanan bir diğer sorun maalesef hala rehber köpeklere karşı toplumumuzda algı istenilen düzeyde gelişmiş değil. Sayılarının da azlığından dolayı bu konuda farkındalığımız da o kadar çok fazla değil. Eskiye oranla toplu taşımaya alınıyorlar, taksiye alınıyorlar ama hala maalesef toplu taşımaya alınmaları konusunda bazen zaman zaman sorun yaşıyorlar. Yine keza aynı şekilde taksiye alınmaları konusunda da sorunlar yaşayabiliyorlar. Sizlerden ricamız rehber köpeklere görev başındayken dokunmayın, sevmeyin. Çünkü onlar görev başında, onların dikkatinin dağılmaması gerekiyor. Toplu taşıma ve taksi gibi araçlara da onların alınması konusunda gereken hassasiyeti gösterirseniz çok seviniriz. Eğer bu videoyu izliyorsanız da çevrenizdekilere bu bilgiyle bile paylaşarak bu farkındalığı onlar adına yaratmamıza destek olabilirsiniz.